Koçali Aymaz, Siverek İl Yapma ve Kalkındırma Derneği Başkanlığı yapıyorum. Daha önce Maliye Teşkilatı'nda 17 yıl görev yaptım. 17 Mart 1985 yılında istifa ederek serbest muhasebecilik mesleğine başladım. Bugüne kadar halen mesleğime devam ediyorum. Ancak Siverek'i İl Yapma ve Kalkınma Derneği'ni 30 Ekim 1990 tarihinde kurduk. Siverek'i İl Yapma Kalkınma Derneği'nin kuruluş amacı tarihte elimizden alınan il hakkının iade edilmesi, Siverek'in her yönüyle gelişip kalkınması, üretim yaparak ekonomiye, hazineye katkıda bulunması için Siverek İl Yapma Kalkınma Derneği'ni kurduk. Siverek'e ve Urfa'ya gelen bakan, başbakan, başbakan yardımcısı gibi liderlerle çeşitli platformlarda görüştük, vaatler aldık, pankartlar açtık. Siverek'in il olması için 1996 yılına kadar 36 tane vaat aldık. Birçoğu da kesin vaatlerdi. Bu 36 tane vaatler arasında 2 tane Cumhurbaşkanı, 4 başbakan, 3 başbakan yardımcısı ve 5 tane bakan yer almaktaydı. Ve bu davayı ayrıca kitaplaştırdık. Böyle bir kitap yayınladık. Siyasi sözünü yerine getirmeyen siyasi liderlerden hesap soruyoruz başlıklı bir kitap. Bunu ayrıca CD'sini yaptık. Bu liderlerin mahkemelerde verdikleri savunmalar ve ilgili, bunlarla ilgili çeşitli televizyon kanallarında çıkan bazı haberler yer almaktadır. Bunun yanında biz Siverek'in il olması için Siverek'in Urfa girişinde il tabelası açtık. Siverek, tarihi Siverek iline hoş geldiniz tabelası açtık. Biz açlık grevleri yaptık. Biz buradan Ankara'ya, Yargıtaylara gittik. Bizim yaptığımız çalışma hemen hemen Türkiye'de hiç kimse yapmamıştır. Bence dünyada da böyle bir çalışma olmamış. Çünkü çok uzun bir vadeli çalışma. Biz bu davayı büyüklerimizden almıştık. Yani bu köklü bir dava. Yarım asırı aşkın bir davamız böylece devam etmektedir. Derneğin amacı sadece Siverek'in il olması değil, Siverek'in her yönüyle kalkınıp çağdaş kentler arasında yer almasıdır. Siverek'i sanayiden ticarete, tarımdan hayvancılığa, <clears throat> sağlıktan Eğitime her konuda biz bu çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Özellikle tanıtım konusunda da çok özel önem veriyoruz. Siverek'in %90'ının haberi yok. Birçoğumuz görmemişiz buraları. Hele ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığı ve İl Müdürlüğü'nün ise kesinlikle haberi yok. İl idarecileri de bundan bilgileri yok, görmemişler. Ama biz bunları Türkiye ve dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Buranın turizme açılıp ülke turizmi çeşitlendirilmesi ve bölgede de bir istihdamın yaratılması, ticaretin geliştirilmesi için böyle bir çalışmamız var. Siverek'in il olmasından başka çaresi yoktur. Siverek il olmadığı sürece de gelişme, kalkınma mümkün değildir. Siverek'in bir ucundan diğer ucuna 187 kilometre bir mesafe vardır. Siverek il olmadığı sürece de Şanlıurfa ili de gelişemez, kalkınamaz veya istediği düzeye gelmesi mümkün olmayacaktır. Bu bakımdan Siverek'in kesinlikle il olması gerekmektedir. Siverek'in Urfa büyükşehir olduğunda Urfa büyükşehirine de bağlanmasına da biz Siverekli olarak kesinlikle karşıyız. Bu böyle bir çalışma karar olursa da buna tepkimiz de olacaktır. Yavaş yavaş gidiyor. Biraz sonra çıkarsın. Burası açık ya. Başında olsun. No, üniformamız.